Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery oynayacağız. Yanımda Deniz ve Ömer var. Deniz nasılsın? Ömer'e de soracağız arkadaşlar. Ömer çünkü e, bir yere gitti. Onu da şimdi gelince sorarız. Arkadaşlar Murder Mystery oynuyoruz.
Nerede dans?
E, ne olduğumuzu söylemeden oynuyoruz. Gördüğünüz gibi biz ben, biz innocentiz. Ömer bence murder.
Niye böyle
Ömer bence murder. Bir ölmezse
Sen murder. Gerek. Ben geldim.
Ömer murder'san bizi sona sakla.
Ömer sen.
Lan Ömer murder'mış.
Ben niye murder?
Ömer dur, bizi sona sakla. Bizi sona sakla.
Beni öldürdü ki acaba?
Beni sona sakla. Vid- ben videodayım.
Ömer beni niye sona sakladın peki?
Aha vurdular. Vurdular arkadaşlar. Vurdular mı? Aa vurmuşlar. Arkadaşlar bu kız Mat Matio, bu kız yüz seviye bir kız.
Cem bana bak ne yapıyorlar.
Ömer'in Xbox bıçağı var.
Cem bana bak ne yapıyorlar.
Arira. Arkadaşlar e, fake gun emote'unu al, e, fake gun özelliğini aldık biliyorsunuz. Videoya başlamadan bir tur önce murder oldum arkadaşlar. Çok bir alıştırma yapalım diye girmiştik bir iki tur. Ama yani murder oldum. Çok şanssız oldu yani. Ama tabii ki murder olduk ve herkesi yendik arkadaşlar. Ömer ne yapıyorsun burada? Hangi hangi map'e oy verdin? Hangi map'e oy verdiniz?
Otel istedim.
Otel mi?
Çıkmak istiyorum buradan.
Arkadaşlar bakalım.
Çıkmak istiyorum.
Gördün, gördünüz ne olduğumuzu.
Murder.
Yani onların hepsini videoda göreceksin.
Bir bak murder sen bizi sona sakla.
Tamam tamam. Deniz sen de murder'san bizi sona sakla. Ömer'in murder olabileceğini düşünmüyorum.
Şu an çıkarın. Üçümüz yan yanayız.
Biz değiliz zaten. Biz zaten değiliz.
Ömer gel şurada bir konuşalım, toplantı yapalım.
Bence yumurta kafa. Bence yumurta kafa murder.
Burada kafa.
Aha Şerif Shiro mu? Şerif Shiro mu? Şerif kim? Aha Şerif bu kız.
Murder mi ya?
Murder kim? Deniz bak burada Şerif var. Gel. Lan!
Aha.
Abi murder'ı buldum. Yumurta kafa murder. Yumurta kafa murder.
İşlere bakalım. Ömer ne yapıyor?
Abi yumurta kafa murder.
Deniz buradan çık.
Arkadaşlar ya.
Çıkmayacağım.
Adama gidiyor sandım.
Merhaba.
Öldüm abi ben.
Cem bana bak.
A- arkadaşlar öldük. Şeyde meydanda. Ne yapıyorsunuz lan? Abi meydanda.
Ömer.
Şerif'in silahı meydanda arkadaşlar, almışlar Şerif'in silahını. Abi şey yumurta kafa.
Çık dedim.
Ben sana orada.
Yumurta kafa murder. Deniz, Deniz öldü. Deniz ölmemiş arkadaşlar. Ha, ölmüş.
Ne? Öldü öldü.
Arkadaşlar ölmüş Deniz. Normal insan gibi gözüküyordu çünkü.
Tamam, ölecek
Gelin şurada hep beraber bir dans edelim ya.
Deniz Allah aşkına şey al ya, sit al. Oğlum yok ki o kadar param yok. Var. Falan var. Oğlum biriktir işte.
Dört mü?
Sit al. Tam sekiz yüz on. En az umurumda değil.
Arkadaşlar oturalım. Kafamızı sallıyoruz. İzleyelim arkadaşlar.
Twerk yapsana.
Oo arkadaşlar nasıl vurdu yalnız?
Cem twerk yapsana.
Twerk mi?
Hı. Sit, sit yaparak.
Tamam. Arkadaşlar bu arada Home Tycoon gelebilir.
Cem ya.
Home Tycoon videomuz gelebilir. Ben o oyunu bayağı bir oynadım.
Tabii.
Sizle baştan başlayacağım. Bayağı böyle para kastık. Bölüm bölüm gidecek Home Tycoon videolarımız. Ömer. Heh, Ömer'e nasılsın diye sormayı unuttuk. Gelin Research Facility. Ömer nasılsın? Video başında soracaktık. Sana sormayı unuttuk.
Normal. Bildiğin gibi.
Arkadaşlar bugünlerde biliyorsunuz her yerde koronavirüs var. O yüzden çok dikkatli olmalısınız. Ellerinizi bol bol yıkamalısınız.
Cem, Cem çıkarmayacaksın oradan.
Arkadaşlar reset çekme olsa bunda ne varmış? Abi test yerine Ömer gel. Şşt. Ömer oradan test.
Abi ilk sen Cem.
Tamam ilk sen, ilk ben giriyorum hadi.
Cem ben sana inanmıyorum çünkü çok.
Hadi ilk ben giriyorum. Lan sıktı biri. Ömer gel, ben innocent'im bak gördüm.
Bilgisayar kafa, bilgisayar kafa. Beni öldürdü, ben şeriftim.
Oo. Nerede silah?
Cem ben sana...
Abi aldım.
Cem bilgisayar kafa, Cem bilgisayar kafa.
Aldım silahını. Aldım silahını Ömer.
Ha bilgisayar kafa.
Tamam. Aldım abi bilgisayar Deniz'in silahını.
Nerede ki? Aa sıkıştım.
Aldım.
Aa Cem suda suda. Suda.
Aldım.
Evet.
Bilgisayar kafa nerede onu söyle bana.
Suda su. Hani su var ya böyle şelale gibi akıyor.
Gideyim mi?
Ha yedi bizim oturup saklandığımız yer.
Suyun içinde mi şu an?
Ve suyun içinde. Ha orada.
Lan sıkıntı.
Hadi.
Woohoo, doç. Vurdum. Ömer gel. Ömer gel.
Neredesin?
Woohoo!
Geçemeyecek.
Vurduk arkadaşlar.
Benim şerif.
İşte bu.
Cem aferin sana. Böyle devam et. Böyle devam et.
Missing diye bir... Ben yeni kılıç alacağım da yok. Yeni şey alacağım. Kılıç aslında kılıç alabilirim arkadaşlar.
He.
Şu, şu kılıç çok güzelmiş ya.
Cem kaç liram var?
Ee, altı yüz yetmiş üç. Abi en stüdyo. En stüdyo. En stüdyo. Deniz en stüdyoya gel.
Bir dakika ben geliyorum.
Deniz.
Bir dakika geliyorum şimdi. Bir dakika bir bekleyin.
Tamam, en stüdyo zaten.
Cem. Beni arayın sonra bekle. Cem.
Efendim.
Videodayken birkaç tane taktik gösterelim mi?
Olur.
Pusma yeri. Bak mesela benim pusma yerim güzel bir yer. Kimse bakmıyor oraya.
Evet.
Sonra bu bildiğim de pusma yeri var ama orasını bulabilirler. Bu arada sistem,
Keşke keşke şerif olsam. Ben murder.
buradan herkese benim sistem olduğunu öneririm. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, sistem otuyla e, çok güzel yerde de saklanabiliyorsunuz. Mesela bir masa var, arkasında arka içine girip saklanabiliyorsunuz.
Innocent'ım abi.
Innocent. Klasik artık yani.
Cem gel şimdi sana pusmayı gösterelim.
Göster. Deniz, bizi duyuyor musun?
Ama de, Deniz bence murder olduğu için ben çok güvenmiyorum Deniz'e.
Abi ben e, şerifim.
Gerçekten mi?
Evet, sıktım birini. Birinden şüpheleniyorum da. Den, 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 Denizse denize sıkayım. Arkadaşlar burada bir saklanma yeriniz var.
Murder. Tahmin etmiştim.
Aha Deniz'i vur. Aa Denizmiş lan. Denizmiş şerif.
Of ya.
Kazandım arkadaşlar herhalde.
İnşallah.
Arkadaşlar buraya çıkmanın... Merhaba.
Lan çok... Aa, öldürme. Öldürme.
Öldü. Burada bir adam vardı.
Lan ne yapıyor bu çocuğu? Söyleyeyim mi?
Merhaba. Oo, kazandım.
Cem,
Deniz Şerif de arkadaşlar.
Cem bir şey diyeceğim.
Deniz Şerif de değil mi?
Neyse video bitince söylerim.
Oho arkadaşlar. Deniz sen beni vuracağım, vuracağım diye şeyi vurdun. Baş, diğer adamı vurdun.
Ya seni vuracaktım da işte adam önüme çıktı.
Yo, önüne çıkmadı. Ben kaçtım. Arkadaşlar Yedi Bela Hüsnü diye Yedi Bela Hüsnü diye Kemal Sunal'ın bir filmi var var bil, bilmem biliyor musunuz?
Önüme çıktı, kaçtım.
İki adam çıkıyor, sıkıyorlar. Sonra kaçıyor böyle. İki adam da birbirini vuruyor.
Aynısı olacağım, aynısı.
Aynı ona benzedi. Merhaba. yirmi yedi şansım vardı.
Merhaba.
yüzde yirmi yedi şansım vardı. Şerif olmak istiyorum.
Bismillah. Abi şerifim.
Abi gelin.
İnanmazsanız inanmayın bakın.
Deniz gel. Şişt, götüreceğim seni gel. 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 Ömer dur. Bekle.
Hepsi.
Ömer dur. Hayır ben değilim.
Cem inanmazsan bak. Cem inanmazsan bak. Bak bana bak.
Deniz dur. Çıkarma çıkarma. Tamam. Gel. Bak ben
Ya ben de Cem ee, ee, şapkası var. Hani böyle olmuştu ya beyaz.
Şirov. Şirov.
Beyaz.
Şirov.
Aha beyaz. Olmuştu ya.
Şirov işte.
Cem orada kaç kaç. Oo! Cem o. Gördün zaten. Silah da orada. Hadi.
Abi alamadım. Arkadaşlar ya. Alsam vururdum ben onu. Ben onu alsam vururdum arkadaşlar. Abi Ömer Şirov al al silah orada.
Hadi Ömer.
Zıpla.
Ömer al.
Ömer al. Heh tamam. Vur o.
Vur.
Vur.
Vur o.
Yukarı doğru sık. Yukarı doğru sık.
Beyaz. Bir vur.
Sık. Sık. Sık.
Hadi.
Sık. Sık.
Vur şimdi.
Ömer üste doğru sık.
Aa! Öldü öldü.
Ömer üste doğru sık dedim.
Abi ya çok heyecanlandım ama. Abi bir şey diyeceğim de. Kadın kaçabiliyor, ben kaçamıyorum.
Oo. Bu adam ölür diye düşünüyorum. Ben bir kere burada saklandım arkadaşlar. Beni nasıl öldürdü biliyor musunuz? Benimle dalga geçti. Bıçak attı. Öyle öldürdü. A- ayağıma.
Geliyorum.
Yok yok gel geliyor. Ölür o. Ölür. Gördü. Öldü. Bir şey diyemiyorum yani.
Efektlerde hani böyle yeşil oluyor ya, radyoaktif galiba şu yeşil radyoaktif var ya, yeşil öyle oluyor. Biri ölünce yeşil öyle oluyor diyebiliyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama ben
Ben öyle biliyorum. Hani adamlar öldü, yeşil bir ceset bıraktı ya arkadaşlar. O nasıl oluyor? Yani şu şu efekti alınca mı oluyor?
ben de çok şerif oluyorum ya.
Eğer oluyorsa ben de o efekti alacağım. En stüdyo gelin. Gelin en stüdyo. Tamam.
Ben de çok şerif oluyorum ya.
Ben şerif olmak istiyorum ya.
Ben de şerifliğimi sana verebilirim.
Hı. Arkadaşlar bu tur son turumuz olsun. Bu turu da oynayalım, sonra videoyu kapayacağım.
Bir şerif ya da murder olursa devam.
Yok, Innocent'im. Murder var mı aramızda?
Yok sen. Yok. Yapabilirsin.
Ben Innocent'im.
Yok sen tamam.
Arkadaşlar sizle bir pusma yerlerini gösterelim. Ömer gel. Ömer gel. Hep beraber bir pusma yerlerini gösterelim. Yeniden bağlanıyorlar arkadaşlar. Bir kesilme oldu galiba. Neden bilmiyorum. Heh. Cem beni ara demiş. Bir daha arayalım arkadaşlar. Tamamdır. Arıyoruz. Arıyoruz. Aa, Ömer mi murder? Yok arkadaşlar, bu bu çocuk murder kesin. Şuradan kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçın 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 kaç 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 kaç. Öldük. Öldük arkadaşlar. Aslında aradık ama bir şey oldu, ne olduysa. Heh, tamam. Şimdi oluyor arkadaşlar. Ömer ölmüş mü arkadaşlar? Bakalım. Ömer ölmemiş. Şiro arkadaşlar. Aa, Şiro. Şiro şeymiş. Şiro şerifmiş arkadaşlar. Şiro öldü mü? Arkadaşlar Şiro ölmüş galiba. Bir daha bir bakalım arkadaşlar. Aradık ama açmadılar. Hı, tamam. Oldu.
Videoda
Hala videodayız. Bu tur bitiyor zaten. Ömer seni oradan görebilir bu arada. Kaç.
Bitti mi?
Yok, bitmedi. Bu tur bitiyor zaten. Çektik ya.
Hayır. Diğer tur birimiz murder ya da bir şey olursa tamam.
Evet.
Tamam hadi diğer tur. Ömer.
Yolo Sami.
Ne yapalım? Oo, adam varmış burada. Ömer. Aha.
O innocent. Oraya aynen o ışıklardan çıkabilirsin.
Burada üç kaldı.
O ışıklardan çıkabilirsin oraya.
Düşme.
Tamam. Tamam, çıktın.
Ömer, Ömer şey, efendimiz.
Çıktın çıktın. Çıkmıştın aslında.
Ömer şu saklanma yerinde ama.
En en alttaki yerde Ömer. En alt.
Hani saklanma yerimiz var ya. Cem beni öldürmüş.
Arkadaşlar şöyle F P S'ten bakınca çok değişik gözüküyor.
Şu an ben murder'ım ve Ömer'i öldürmeye geliyorum.
Arkadaşlar orada cesedimiz var. Orada beni öldürmüştü. Geliyor Ömer. Ömer geliyor. YouTube yerinde. YouTube yerinde. YouTube yerinde.
Bu arada uzun zamandır Ege yok.
Evet. Ege uzun zamandır çekemiyoruz Ege'yle arkadaşlar. Tamam. Kazandılar. Abi gelin şöyle bir dans edelim.
Tamam. Neresi?
Bu, bu şerifti, evet, hatırlıyorum.
Cem bu tarafa dön. Cem bir dakika, bu tur biri katil ya da şerif olursa devam edelim.
Tamam tamam. Arkadaşlar şöyle dans edelim. Ömer sen de dans et. Oturma. Oturmaya mı geldik? <laughs>
Eller havaya.
Oturmaya mı geldik arkadaşlar? Hep beraber halay çekiyoruz burada.
Ya.
Ya bu adam bozdu bizi. Gel buraya. Bu arada gelin şu en stüdyoya verelim.
Süper öfkeli.
En stüdyo. Ben verdim.
Süper öfkeli senin ben geçtiydi.
Sonunda en stüdyoya verdim arkadaşlar.
Bir de murder oldu.
Ömer.
Ben şu içeri.
Ömer. Ömer kaçma. Ömer. Ben ben büyük ihtimal innocent olacağım.
Ben de.
Innocent'im.
Murder.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Deniz bizi öldürme.
Tamam.
Tamam mı? Bizi bizi hiç öldürme.
Ömer de tamam.
Sen sen murderken sen murderken videoyu bitirelim. Tamam mı?
Cem, Deniz demin üstündeydin. Sen altından geçtin.
Aa, vurdular. Ha.
Ay nasıl ya? Hep bir şerif yanında olmaz ki. Bu kadar şanslı ben.
Arkadaşlar Deniz burada mıymış? Deniz burada mıymış? Deniz neredeymiş ya? Gelin bitirelim. Bitirelim videoyu.
Hep devam etmeyeceğiz bu murder olduğu için.
Evet, murder oldun ama devam etmiyoruz.
Evet.
Bu turu oynayacaktık. Abi gelin. Şöyle. Şöyle bir dans edelim.
Hadi eller havaya.
Anam Deniz benim gibi.
Hadi eller havaya.
Ömer gel.
Eller havaya. Burada gülüyor.
Arkadaşlar şöyle bitirelim.
Eğlenin.
Ömer gel eller havaya.
Şu çocuk yüzünden bitiremiyoruz ha.
Eller havaya.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Ay.
Bay bay.